Evet arkadaşlar, e, şu anda iki çeşit, e, iki boyutta T C G Anadolu'muz bitti. E, zaten videosunu paylaşmıştım. Sadece size bitmiş hallerini göstermek istedim. Gördüğünüz gibi bir tanesi büyük. Şöyle elime oranla bakalım. Bir tanesi büyük, bir tanesi de küçük oranlı. E, şunlara, şuna özel, e, helikopterler falan sonra yapacağım. Sadece bunu, e, size şöyle anlatmak için, e, göstermek için çekmek istedim. E, çok güzel oluyor arkadaşlar. E, siz de yapabilirsiniz. Bu arada, e, Instagram'dan mesaj atanlara teşekkür ederim. Bakarım burası bulanıktı. Bu ilk versiyonda yapıştırmıştım, düzeltmedim. Ama burada daha düzgün görüntüsüyle bir arkadaşımız resim yolladı. Onu düzelttik. E, ben bunu yaparken çok arkadaşım resim yolladı. O resimlerle, e, bakın yanlarına düzeltmeler yaptık. Ya, resim olarak yapıştırdık. Hepsine teşekkür ediyorum. E, bu şekilde maketlerimiz bitti. Gördüğünüz üzere iki boyutta. Ee, size tavsiyem büyüğü yapmanız. Çünkü bunun parçaları daha büyük olduğu için daha kolay yapılıyor. Ama ben profesyonelim, küçüğü yaparım derseniz bunu da yapabilirsiniz. Bu da hoş, masa üstüne konabilecek bir şey. Ama böyle fosforlu güzel bir şekilde yapmak isterseniz size tavsiyem büyüğü yapmanız. Bu maketleri yapmak istiyorsan Beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz. Hey adamım, buraya kadar geldiysen sen can üyelerdensin. Sen bu işi seviyorsun. Sen bu işe gönül vermişsin. Senden tek ricam böyle videolarımızı paylaş ve alttaki beğen butonunu unutma. Çünkü bu videoyu daha ön plana çıkaracak. Ve hep birlikte daha kalabalık bir nüfusa sahip olacağız. İzlediğin için teşekkürler.